Allahu Ekber. La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu
Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Şimdi bak. Bunu preslemişler.
Evet. Evet.
Burada bunun cam var.
Evet.
Şu orta yerde. Altın, buraya altın koymuşlar.
Evet.
Buraya da altın koymuşlar. Bu altın tepesinden buradan delmişler.
Hmm.
İçini tüp koymuşlar.
Koymuşlar içine, koymuşlar.
Tüp koymuşlar.
Tüp, tüp.
Hmm.
Cam.
Cam.
Ha, ufak.
Evet.
İnce, öyle kibrit çöpünden kalın cam koymuşlar. Onun içine sakalı şerifi koymuşlar. Onun üstüne bunu preslemişler. Presledikten sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ravza toprağını koymuşlar üstüne.
Ha. Ravza
Hmm.
Üstündeki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ravza toprağı.
Toprağı.
Kabirinin toprağı.
Maşallah.
Kabirin toprağı.
Bir, bir tane mi var sakalı şerif içinde?
Bir tane var.
Ha, bir tane var.
Bir tane var.
Maşallah.
Bir tane var.
Şunu.